Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Mini tutuklayacağım. Çünkü onun hakkında çok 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 şikayetleri geliyor. Hadi videomuza geçelim. Hey çocuk! Ehliyet tut sat.
Ehliyetim yok.
Elini tut sat.
Evde unuttum.
Kalk. Geç otur. Telefonun var mı?
Yok.
Al şunu. Hadi. Anneni ara.
Anne hemen gelmen lazım.
Uf.
Hanımefendi merhaba. Benim kızım galiba buraya getirmişsiniz. Ehliyetini ve ruhsatını falan evde unutmuş da. Ben onları verecektim ve çok merak ediyorum onu. Bize yardımcı eder misiniz?
Merak etme. Yürü annenin yanına.
Anneciğim sen ne yaptın böyle kızım? Çok korktum senin için ya.
Bir daha böyle olursa hiç, hiç çıkartmam çocuğunuzu.
Ay hanımefendi siz şöyle bir dakika durun. Ben çok özür dilerim. Ben yani bilmiyordum evde olduğunu. Yoksa ben direkt verirdim zaten çocuğuma. Normalde unutmuyor da zaten. Neyse teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hadi anneciğim gidelim.
Hadi. Oh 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 oh. Bisikletini burada unuttular. Ah, ah, ah. Şimdi arayayım da bari gelsin. Alo.
Alo.
Bisikletinizi burada unuttunuz.
Hemen geliyoruz. Merhaba hanımefendi. Ay bugün de her şey bizi buldu. Bin kızım bin. Artık gidelim buradan.
Geçin.
Çok teşekkür ederiz hanımefendi. Bir daha görüşmesek olur.
Bay bay. Videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Hoşça kalın.